Merhaba arkadaşlar, Ege VFX'in bir diğer eğitimine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Photoshop yazılımına bakacağız. Sağ tarafta küçük bir program mevcut. Buradan mouse'un ve klavyenin tuşlarını takip edebilirsiniz. Photoshop yazılımını incelemeden ziyade görsel efekt yaparken ben bu yazılımı nasıl kullandığım hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Bunlar tamamen benim kişisel görüşlerimdir. Şimdi isterseniz programa geçelim. Programı ilk kurduğumda arkadaşlar genelde Edit'ten Preferences'e geliyorum. General'ı seçerek ayarların açılmasını bekliyorum. Ayarlar önüme geldikten sonra Tools'a gelip Zoom with Scroll Wheel'ı işaretliyorum. Ve böylece mouse'un orta tuşuyla zoom in zoom out yapabiliyorum. Space tuşuna basarak da pan ve tilt işlemlerini yapabiliyorum. Böylece iki tane tuşla görüntünün içinde gezebiliyorum. Şimdi sol taraftaki toolbar'dan size bahsetmek istiyorum. Şimdi toolbar'a baktığımızda ilk tool'umuz taşıma tuşu V kısa yolu. Buradan da zaten görebiliyorsunuz. Direkt taşıma işlemleri yapabiliyoruz. İkinci tool'umuz Marquee tool'umuz. Genelde elliptical ve rectangle'ı kullanıyorum. Bu ikisini kullanmıyorum. Rectangle'a seçim işlemi yapıyorum. Daha sonra ben bu seçimi değiştirmek istiyorsam sağ tıklayıp Transform Selection diyorum. Ve bu şekilde Shift'e de basarak tek yönlü büyütüp küçültebiliyorum. İşlem bittikten sonra ya burada OK diyorum veya Enter'a basıyorum. Yine taşıma işlemini yapabilirim. Hala Marquee'de olduğum için eğer Move Tool'a gelirsem direkt olarak burayı alıp koparacaktır. Yine undo yapalım. Seçimden çıkmak için Rectangle seçiliyken veya Marquee seçiliyken içine tıkladığımda seçimden çıkıyorum. Yine seçim yapalım. Sağ tıklayıp kopyalayabiliyorum. Yeni bir layer'la kendisini oluşturuyor. Kısa yolumuz M. Diyelim Rectangle ve Elliptical arasında geçiş yapmak istiyorum. İlla buraya basmama gerek yok. Shift tuşuyla gördüğünüz gibi seçim yapıyorum. Rectangle'ı seçtim. Shift tuşuyla seçime ekliyorum. Alt tuşuyla seçimden çıkartma işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Her tool için eğer altında tool varsa Shift tuşuyla beraber örneğin şöyle yapalım. M'ye bastım. Şimdi V'ye basayım tekrar. Move'a geldim. Shift V dediğimde gördüğünüz gibi diğer tool'a geçti. Shift V dediğimde diğer tool'a geçti. Altında açılır menü olan bütün tool'larda Shift ile beraber alttaki tool'lara geçebilirsiniz. Lasso tool'umuz var. L kısa yolu. Shift L ile yine alttaki tool'lara geçebilirsiniz. Genelde Lasso ve Polygonal Lasso'yu kullanıyorum. Lasso serbest çizim.
Yine burada sağ tıkladığımızda yine layer oluşturabiliyoruz. Transform selection yapabiliyoruz. Bütün tool'lar için aynı şeyler geçerli. İçine tıkladığımda seçimden çıkıyorum. Poligonu seçtiğimde düz çizgi yapıyor. Köşede yuvarlak istiyorsam çok yakın yerlerde şöyle şu şekilde döndürüyorum arkadaşlar. Kapatmak zorunda değilim. Yakın bir yere geldiğimde en yakın yerden kendisini kapatıyor. Yine bir çizim yapalım. Düz çizgi halde alta basarsam serbest çizime geçiyor. Altı bıraktım, yine düz çizim yapıyor. Çift tıkladığımda yine seçim olarak kapatıyor kendini. Bir diğer tool'umuz ise Magic Wand. Genelde bunu da bazen kullanabiliyorum. Buradan tolerans değeriyle beraber renk sample'ını alıyor. Ne kadar yakınsa, örneğin buraya 1 dersem gördüğünüz gibi çok küçük bir kısmı aldı. Kontrast değeriyle beraber bunu ayarlıyor. 100 dersem çok büyük bir alan alacaktır. Gördüğünüz gibi. 32 genelde standart yer. Seçimi yaptıktan sonra eğer içine tekrar tıklarsam seçimden çıkıyor. Bir diğer tool'umuz Eyedrop. Kısa yolumuz I. Sadece tek renk sample'ımızı alıyoruz. Onu da buradan görüyoruz. Healing tool'umuz var. J kısa yolumuz. Boyadığınız kısımdaki averaj rengi alarak ortalamasını çıkartıyor. Gördüğünüz gibi ben buradaki vidayı sildim. Bazen patch tool'u kullanıyorum. Diyelim buradan patch'i seçtim. Taşıyorum. Nereden sample alacağı için bırakıyorum. Buradaki rengi alarak ya da dokuyu alarak buraya uyguladı. Yine rectangle'a gelelim ve seçimden çıkmış oldum. Bir diğer tool'umuz ise brush, B kısa yolu. Üzerine durduğumuzda arkadaşlar zaten kısa yollarını gösteriyor. Tek renkle boyama işlemi yapabiliyorsunuz. Ctrl Z ile geri alalım. Clone tool'umuz var. S kısa yolu. Opacity ile oynayabilirsiniz. Bir de Align tool'u önemli. Align şimdi işaretli olsun. Alt tuşuyla sample alıyorum. Örneğin bu farı aldım. Diyelim şu anda ikinci layer'ım olduğu için, boş olduğu için burası. Bana bunu söyledi. İkinci layer'ımızı silelim. Orijinal layer'ımız seçili. Alt tuşuyla sample'ı aldım. Diyelim buraya boyama yaptım arkadaşlar. Tekrar boyama yapmak istediğimde aşağıya geldiğimde gördüğünüz gibi buradan sample aldı. Çünkü fırçayı ne kadar taşırsam ona oranla sample alacağım yeri veya örnek alacağım yeri de taşıyor. Bunu istemiyorsam align'ı kapattım. Tekrar bir referans alalım. Diyelim buraya boyadım. Tekrar boyadığımda her zaman aynı yerden sample alacaktır. Böylece referans görüntüm veya referans aldığım yer her zaman aynı yer olacaktır. S kısa yolu. Silgiyi kullanıyorum. E kısa yolu. Tahmin edeceğiniz gibi silme işlemini yapıyor. Buradan opasitesini de ayarlayabilirsiniz %100 istiyorsanız. Ayrıca blur tuşu var. Direkt burayı blur yapıyor. Veya sharpen olarak kullanabilirsiniz. Diyelim burayı keskin hale getirelim.
Smudge tuşu var. Şu şekilde görüntüyü sündürüyor. Dodge tuşumuz var. Görüntüyü açıyor. Burn tuşu da daha kontrastı artırarak görüntüyü birazcık daha karartıyor. Yine tıkladığımızda Sponge tool'u var. Bu da siyah beyaz hale getiriyor arkadaşlar. Pen tool'a geldiğimizde Path kısmına dikkat etmemiz gerekiyor. Pen'i seçelim. İlk başta penle bir çizgi yapalım. Kapatalım yine burayı. Sağ tıkladığımda yine Free Transform Path var. Shift'e basarak isterseniz tek yönlü veya Shift'e basmanızda tamamen büyütebiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz. Enter'a bastığınızda veya burada onay işaretini verdiğinizde path aynı şekilde kalıyor. Bu path'i taşımak veya değiştirmek istiyorsam buraya gelip A tuşu kısa yolu noktayı seçip istediğim şekilde tekrar düzenleyebiliyorum. Burada dikkat edilmesi gereken, bunu kopyalamam gerekiyor. Eğer WorkPath olarak kalırsa bu seçimi ben kaybedeceğim. Şimdi buna bakalım. Boş bir alana tıkladım. Gördüğünüz gibi path gitti. Tekrar çizelim. Şimdi bunu hafızaya alalım. Çift tıklıyorum. Örnek 1 dedim. Örnek 1 layer'ım seçili. Path'te boş bir alana tıkladım. Kayboldu. Başka bir çizim yapalım. Örnek 1'e tıklarsam hala esasında burada duruyor. Yani bir layer olarak kaldı. WorkPath'e geldiğimde bunu kaydetti. Ama tekrar başka bir çizim yaparsam WorkPath ismiyle kaldığı sürece bir önceki çizimi kaybedeceğim arkadaşlar. Ama WorkPath seçili olduğu sürece hala üzerine ekleyebilirim. O yüzden boş bir yere tıklayalım. Diyelim bu camı seçtik. Biliyorsunuz ki burada 3 tane çizimimiz vardı. Bunların hepsi gitti. Ama örneğe geldiğimde hala tek path'im duruyor. O yüzden eğer bunu kaydetmek istiyorsanız mutlaka çift tıklayarak isim verin. Ayrı bir layer olarak kaydedin. Yine burada klasik freehand veya add anchor point dediği, işte buraya geldiğimizde tekrar noktalar ekleyebiliyoruz. Bunun gibi alt öğelerimiz mevcut. Buradan yazı yazabiliyoruz. Diyelim şuraya gelelim. Beyaz olan Direct Selection, sadece noktayı hareket ettirebiliyoruz veya noktaları hareket ettirebiliyoruz. Siyah olursa bütün hepsini aynı anda hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar. Örnek 1'i şimdi silebiliriz. WorkPath seçiliyken ya seçili olmasın, bunu da kaybedebiliriz şimdi. Rectangle olarak yine path çizebiliyoruz. Eğer köşelerin yuvarlak olmasını istiyorsak buradan radius değerini giriyoruz. Şuradan çizelim. Gördüğünüz gibi köşeler yuvarlak oldu. Bu seçiliyken fill'i kapatırsam içerisini boş bırakacaktır. Stroke'da da kenara çizgi atacaktır arkadaşlar. Yani burayı çizecektir. Bu şekilde pen tool'unu ve maskeleri kullanıyorum. Hand ve zoom'u gördük. Eğer buranın rengini siyah beyaz yapmak istiyorsam direkt olarak D'ye basıyorum.
X ile de arka ve ön görüntü renklerini değiştiriyorum arkadaşlar. Toolbar'ı bu şekilde kullanıyorum. Şimdi diğer panellere geldiğimizde, şimdi buraya gelelim. Bu ikisini seçelim ve silelim. Genelde color'ı pek kullanmıyorum. Buradan istediğiniz pencereleri zaten açabilirsiniz. Benim özellikle kullandığım kısım Layer, Channels ve Path. İstersen bunu alıp şu şekilde taşıyabilirim. Şöyle kalsın. Layer'da genelde orijinal görüntünün üzerinde çalışmıyorum. Çünkü orijinal görüntüye ihtiyacım olursa bunu ayrı bir layer olarak kaydetmem gerekiyor. O yüzden şimdi bunu tekrar kapatayım ve tekrar açayım. Layer seçilirken Ctrl J'ye basarsam o layer'ı kopyalıyor. Alttaki layer'ı genelde kapatıyorum. Orijinal layer'ımı her zaman güvenlik olarak ayrı tutuyorum. Adjustment'ı pek kullanmıyorum arkadaşlar bu şekilde. Adjustment'ta seçili olan layer'ın üzerine renk işlemleri yapıyor. Örnek vermem gerekirse bir tane daha kopyalayalım bunu. Ctrl J. Buna orijinal diyelim. Buna da renk diyelim. Bir seçim yapalım. Pek bir anlam ifade etmesin diyelim. Şöyle bir seçim yaptık burada. Sadece bu seçim için de ben efekt uygulayabilirim. Seçim yoksa bütün layer'ı etkileyecektir. Ama ben sadece şimdi bu seçimde renk uygulaması yapmak istiyorum. Buraya geldiğimde adjustment'lar, burada sıralı olan, ikonları olan adjustment'lar burada sıralı şekilde karşıma çıkıyor. Hue Saturation'ı seçtim. Maske oluşturdu. Direkt olarak gördüğünüz gibi burayı değiştirebiliyorum. İstediğiniz kadar adjustment ekleyebilirsiniz. Örneğin levels ekleyelim. Levels'ta beyaz oldu arkadaşlar maske. Şimdi bütün görüntüyü etkileyecektir. Tekrar bunları silelim. Maske ile ayrı ayrı silmek isteyip istemediğimi sordu. Diyelim maske oluşturmak istiyorum. Buraya geldim, maskeyi oluşturdum. Beyaz her yer gözüküyor. Fırçayı aldım. Alttaki görüntüyü kapatalım. Şöyle siyah hale getirdim. Gördüğünüz gibi silme işlemi yapıyorum. Aynı silgi gibi. Ama geri istersem şurada maskeyi de görüyorsunuz. Siyah kısım gözükmeyen, beyaz kısım gözüken kısım. Tam tersini çevirirsem esasında bu görüntüyü hala hafızada tutuyor. Ve böylece görüntümü kaybetmiyorum. O yüzden maskeyi de kullanıyorum. Diyelim şöyle yapalım. Bunu silelim. Orijinal görüntümüzü açtık. Şu şekilde bir seçim yapalım. Burayı kopyalayalım. İki tane layer'ımız mevcut. Bir tanesi sadece bu ön taraf. Bir tanesi de tüm fotoğraf. Hue Saturation atalım bir tane. Şimdi değiştirdiğimde alttaki bütün layer'ları etkileyecektir arkadaşlar. Ama ben sadece bunu etkilemesini istiyorsam alt tuşuna basıyorum. Şöyle bir ok çıkıyor. Bastığımda sadece maske olarak yine alttaki layer'ı alıyor. Burada neyin seçili olduğu önemli değil. Alttaki layer'ı alıyor. Veya bunu yine kopyalayalım.
İki layer'ı seçip klasör haline getirebiliyorum. Buna da yine örnek diyelim. Hiçbir şey seçili değilken yine Hue Saturation diyelim. Değiştirdiğimde biraz evvel söylediğim gibi bütün her yeri etkileyecektir ama alta basarsam klasörü sadece maskeleyecektir. Böylece istediğim her şeyi klasörün içine atarak bu adjustment layer'ları kullanabiliyorum. FX kısmı var. FX'i ben buradan kullanmıyorum. Genelde layer'a çift tıklıyorum. Önüme gelen panelden istediğim şekilde gölgeler atıyorum veya rengini değiştirebiliyorum. Genelde grafik işlerinde ben bunu kullanıyorum. Bu şekilde layer sistemini kullanıyorum. Ayrıca şunu yine silelim. M ile seçtim. Sağ tıkladım. Layer via copy dedim. Layer'ı kopyaladığımda kontrolle bu karenin üzerine tıkladığımda o layer'ı seçiyorum arkadaşlar. Channel'a geldim. Yeni bir tane layer oluşturdum. Alfa. Bunu beyaz olarak boyuyorum. Böylece fotoğrafıma alfa kanalı eklemiş oldum. İstediğim kadar alfa oluşturabiliyorum. Alfa seçilirken layer'e gelirseniz böyle kırmızımsı olacaktır. Layer'e tıkladığınızda geri eski haline gelecek. Channel'a gelip kontrolle tıkladığımda alfayı direkt olarak seçebiliyorum. Böylece alfalar oluşturabiliyorsunuz fotoğrafınıza. Bu şekilde kullanıyorum. İstersem tabii ki layer'ı silebiliyorum. Yeni layer'lar oluşturabiliyorum. Ayrıca blending modları da kullanıyorum arkadaşlar. Burada şu anda anlamı yok ama kilitleyebiliyorum layer'ı genelde buradan. Böylece bu layer'e ihtiyacım yoksa veya dokunmayacaksam bu şekilde kilitleyebiliyorum. Layer sistemini de bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Bir diğer kullandığım özellik, Windows'a geldim. Arrange'den New Window diyorum. Seçili olan görüntünün aynısını bir kopyasını çıkartıyor. Bunu genelde şu şekilde kullanıyorum. Köşeye alıyorum. Full screen olarak görüyorum. Sonra burayı seçtim. Burada yakında boyama işlemi yaparak burada full screen'de görebiliyorum arkadaşlar. İstersen biraz daha yaklaşabiliyorum. Bu şekilde aynı görüntünün kopyasını çıkartıyorum. Sonra kapatıyorum. Ve bunu ayrı olarak kaydediyorum. Bir diğer kullandığım yöntem ise diyelim ben bu lambayı yok etmek istiyorsam tabii ki Clone tool'unu seçiyorum. Alt tuşuyla sample'ı aldım. Daha sonra uygun şekilde getirip boyama işlemini yapabiliyorum. Bir kere daha yaptığımızda uygun olacaktır. Veya Ctrl Z yaptım. Bazen perspektife ihtiyacımız oluyor. Bunun için de Filter'dan Vanishing Point'e geliyorum. Zoom tool'u seçtim. Görüntüye yaklaştım. Burayı yok etmek için. Perspektifi tanımlıyorum arkadaşlar Photoshop'a. Böylece perspektifle beraber boyama işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi perspektif tanımlandı. Clone'u seçtim. Buradan fırçanın boyutu, buradan fırçanın sertliği, opacity'si ve heal istiyorsam burada onu belirtiyorum. Alt'la sample'ı aldım. Gördüğünüz gibi perspektife de uygun olarak şimdi boyama işlemini yapıyorum.
Yukarıya biraz çıkabiliriz. Aşağı çıkabiliriz. OK dedikten sonra ve perspektifi de koruyarak ben bu silme işlemini yaptım. Bu şekilde efektleri kullanabiliyorum. Genelde kullandığım efekt, eğer gerekiyorsa Vanishing Point'i kullanıyorum. Arayüzle ilgili yine çok fazla zoom in girdiğimde gördüğünüz gibi pixel grid çıkıyor. Bunu pek ihtiyacım olmuyor. O yüzden View, Show, Pixel Grid'i kapatıyorum. Böylece ne kadar içeriye girersem gireyim pixel grid gözükmüyor. Ruler'ı açabiliyorum. Ctrl R. Genelde bunu kullanabiliyorum. Hizalama yapmak istediğimde buradan tuttuğumda gridleri veya guide'ları kullanabiliyorum. V'ye basarak istersem direkt dışarıya atarak bunlardan da kurtulabiliyorum. Seçim işlemlerinde şöyle diyelim, seçimi yaptık. Ben bu seçimi terse çevirmek istiyorsam, diyelim fırçayı da aldık, içeriği boyayabiliyorum şu anda. Ctrl Shift I ile seçimi terse çeviriyorum. Gördüğünüz gibi seçim aracı terse çıktı. Böylece dışarıyı boyuyorum ve içeriği boyayamıyorum. İşim bittikten sonra Ctrl Shift I ile seçimi eski haline getiriyorum. Buradan da kısa yolları görebilirsiniz. Bir diğer kullandığım tool ise Edit, Fill, Content Aware, Cancel diyelim. Layer'ımızı seçtik. Seçim yapmamız gerekiyor diyelim. Burayı seçtik ve bu vidayı yok etmek istiyorum. Fill. OK dediğimde direkt average'ını alarak buradaki vidayı yok etti. Bu tool'u da sıklıkla kullanıyorum arkadaşlar. Yine kullandığım alan Image'den buradan Adjustment'a geliyorum. Eğer ben buradan layer eklemek istemiyorsam burada da Adjustment'ta olan tool'larımız ve daha fazlası mevcut. Buradan da genelde renkle ilgili işlemleri yapabiliyorum. Arkadaşlar, genelde Photoshop'u bu şekilde kullanıyorum. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle izlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederim.